Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'nin meali, meal eksik mana biliyorsunuz. Yani birebir karşılığı değil. Allah'ı Rahman Rahim adına demek oluyor ki bunun da bağdaki sığınma manası ilgisi bulunur. Fakat bunun kısacası başkası adına yapmayı itiraf etmektir. Bir işe başlarken falan adına demek, ben bunu ona isnat ederek, onun yerine, onu temsil ederek, onun bir aleti olarak yapıyorum. Fakat burada yapıyorumla fiile bir iştirak ifadesi var ki esasında besmeleyi bozuyor burada. Ancak sonra düzeltiyor. Bu iş gerçekte benim veya başkasının değil. Ancak onundur.
Ha. Orada olay bitiyor zaten.
Onundur diyor.
O zaman işten kurtuluyor.
Ama onundur derken yani kapalı kalıyor. Nasıl oluyor onun? Onun izniyle mi oluyor anlamında bu sefer.
Evet.
Onun ama o izin verici o anlamında bu sefer meseleyi ele alıyorlar. Tabii canım Allah'ın izniyle oluyor. Olmaz olur mu diyor. Gene anlaşılmıyor.
Gene bu seçenek boyutları kapanıyor kafada. Buradan diyorsun ki aynen.
Evet yani onundur demek de iş bitmiyor. Onun ne şekilde onun olduğunun izahı mühim olan. Evet, yani birebir e, nokta virgül izahlarıyla gerçekten onun ispatı olması için senin de senin sahnede görünmen ne maksatladır peki onun bilmesi lazım. İşte bunun maksadı sadece perde olmalıdır. Yani sanki o şey yapıyormuş gibi veyahut da onunla yapıyormuş gibi gözükmesidir. Bir şeyin bir şeyle meydana gelmesine bakılırken o şeyle o, o iş oluyor dendiği vakit o zaten büyük şirk oluyor. Tamam mı? Ama Allah o şeyle yapıyor dediğiniz vakit bu da şirk ama gizli şirk olmuş oluyor. O şeyle yapmıyor çünkü. Direkt olarak hem o şeyi yapıyor hem de o diğer şeyi yapmış oluyor. İki işlem birden. Yani yumurta için tavuğu ortaya koyuyor Cenab-ı Hak. Şimdi adam diyor ki tavuğu, tavuğu, tavuğu yumurta diyor, tavuk yapıyor diyor. Şimdi bu adam direkt olarak şirke giriyor. Diğer de diyor ki hayır diyor, Allah diyor tavuğu yaratıyor, tavukla yapıyor yumurtayı diyor. Bu da şirke giriyor, farkında değil.
Gizli şirk oluyor.
Bu da underground olmuş oluyor. Neden? Allah tavukla yapmıyor çünkü şey, şeyi, yumurtayı.
Perdeliyor. Yumurta olmuş.
Tavukla kendini perdeliyor Cenab-ı Hak.
Tabii.
Tavuk aynı yumurta yaratılırken aynı anda tavukla beraber müşterek yaratılıyor. İkisi aynı anda yaratılıyorlar. Ama o ondanmış gibi lanse edildiği için işte imtihan orada esas kendisini gösteriyor. Bizim bütün imtihanlarımız bu şekildedir bakın. Mesela şu anda gözünüzü kapadığınız vakit odayı göremezsiniz. Kapadığınız için görmüyorsunuz değil ama bakın.
Onun kuralına ters talepte bulunduğunuzdan dolayı göremiyorsunuz. Gözünüzü açtığınız, gözü açma talebinde bulunacaksınız ki size odayı göstersin. Ama şimdi burada bir imtihanın inceliği şu. Kapadığım vakit gör, görmüyorum, açtığım vakit görüyorum. Demek ki o zaman gözle görüyorum demektir bu. İşte bu yanlış. Siz kapadığınız vakit Allah asilik etmiş oluyorsunuz. O da size odayı göstermiyor, eşyayı göstermiyor. Açtığınız vakit itaat etmiş oluyorsunuz. O da eşyayı gösteriyor ama gözle göstermiyor. Çünkü göz şu anda yaratılıyor. Aynı görme gibi yaratılıyor. Görme ile göz aynı anda yaratılıyor. Görme gözden dolayı yaratılmıyor bakın. İşte bu esbab şirkidir. Biz bu şirk üzerine yaratılmışız ve bu şirkten kimse mesul değildir. Ancak bu şirki normal görme mesul, insanı mesul yapıyor. Kimse günahlardan mesul değildir bakın. Hiçbir günah kimseyi mesuliyet altına almaz. Günah noktası o günaha karşı tepki göstermemekten kaynaklanır. Bir insan günaha karşı tepki göstermiyorsa, hele ondan hoşlanıyorsa, işte günah o zaman başlar demektir. Bir günah sizin günahınız olabilir, bir başkasının günahı olabilir. Sizde eğer ruh icabı bir günah yaratılıyorsa, sizin hemen iç dünyanızda, ruh dünyanızda ona tepki gösterme mecburiyetiniz var. Bu istiğfarla olur, ona karşı nefretle bakmanız olur vesaire vesaire. Ama ona karşı tepki yoksa rolünüzü beğeniyorsanız, işte o zaman günaha girmiş oluyorsunuz. Onu beğendiğinizden dolayı, o günahtan dolayı değil. Adam namazı kaçırdı diyelim. Zaten namaz kılmıyor. Namazsızlık eylemi Allah'ın bir imtihan tarzıdır. O namazsızlığa karşı bir sıkıntı yoksa içeride, ya salla diyorsa, işte o zaman namazsızlık onun başının belası oluyor. Yoksa namaz kılmayan bir insan, ya ben nasıl namaz kılmıyorum, ne biçim adamım, ne adi adamım diye iç dünyasında devamlı feveran ediyorsa, o adam inşallah namaz kılmış gibi sevap alıyor.
Ama iyi de Turgut Hocam.
Maşallah.
Evet.
Pişman olan pişman olan mı camiye gitmiyor ama nasıl oluyor?
İşte o pişmanlık sizi aksiyona geçirmesi lazım. Yani mesela bir ölçü daha var.
Eyleme dönüştürmesi.
Ameller niyetlere göredir ama bu da yanlış değerlendiriliyor. Niyetle iş bitmiyor. Niyetin arkasında talep noktasına geçmeniz lazım. Aksiyona geçmeniz lazım. Niyet taleple beraber netice verir.
Bir yere kadar kurtarabiliyorsun tabiri caizse. Bir yerden sonra seni kurtarmaz.
Tabii niyet bu işin zaten aç, kapısını açar size. Ama o kapıdan girmek için sizin adım atmak mecburiyetiniz var.
O kadar.
Adımın meydana gelip gelmemesi sizin elinizde değil o. Kaderle alakalı. Ama siz girmiş gibi sevap alırsınız.
O yüzden amelle, niyetle, niyetle, taleple sevap kazanma şansınız var. Mesela hacca gitmek istiyorsunuz. Misal. Tamam mı? Niyet ettiniz. Niyet ettiniz ama hiçbir hareket yok birader. O zaman ne yapmanız gerekir? Bir kumbara koyacaksınız. Gücünüz ne kadar ediyorsa bir lira, elli kuruş, beş kuruş isterse bir kuruş.
Evet.
Ama oraya bir aksiyon olması lazım, bir hareket olması lazım.
Ömrün yeter ve yetmez.
Yeter etmesi ilgilendirmez o.
Aha. Evet.
Zaten gitmiş kadar oluyorsun diye.
Tabii.
İşte siz şimdi o eyleme girdiğinizde andan itibaren hac sevabını alıyorsunuz.
İşte gönülden olduğu için.
Aynen.
Tahakkuk, tahakkuk ederse ekstra bir sevaptır o.
Başka
Tabii. O yüzden ameller niyet ederken talebiyle beraberdir. O yüzden bizim cüz'i irademiz niyet ve taleptir. Sadece niyet değildir. Müşterek anlatıyoruz konuları biz anlatırken. Yani niyet ve talebi müşterek ifade ediyoruz. Cüz'i irade denen şey eylem değildir. Niyet ve taleptir. Tahakkuku Allah'a aittir. Kula ait değildir.